Merhaba sevgili dostlar. Ben yine bir bisiklet tanıtım videosundan işi bilmeyen olarak elektrikli bisiklete geldim. Arkadaşlar ben eskiden e, M T B'de yarışıyordum.
Evet.
Orayla beraber Kapadokya'da yarıştık. Birkaç tane daha yarışımız da olmuştu.
Olmuştu.
Her yarışta şunu söyledim. Ya biz bu yokuşu niye çıkıyoruz? Bizim adımıza bir elektrikli bisiklet olsa da o çıksa.
<laughs> Açıksa
<laughs> Basacağın düğmeye yukarıdasın deyip ondan sonra bisikleti bırakıp e, motocross, motocross dünyasına geçiş yaptım.
motora.
Ama e, sanırım elektrikli bisikletler biraz bu piyasada yeni mi?
Yeni tabii yurt dışında her zaman olduğu gibi daha önce başlıyor.
Evet.
Ama Türkiye'de bir şekilde geliyor. İyi markalar getiriyorlar.
Ve biz çok iyi bir markanın mekanındayız. Aktif pedaldayız ve Bora Kaptan'la, yani lakabı olan <laughs> Kaptan soy ismi değil, e, Kaptan'la beraberiz ve bize bugün elektrikli bisikletin bütün detaylarını anlatacak.
Evet.
Üstad, elektrikli bisiklet benim adıma hiç pedal çevirmesem yokuş yukarı çıkar mı? En büyük soru bu.
<laughs> Maalesef.
Çıkmaz.
<laughs> Maalesef çıkmaz.
Ama geçen gün bir video izledim. Ee, videoda şunu söylüyor. Siz hiç pedal çevirmiyorsunuz. Bisiklet kendi kendine gidiyor. O bisiklet, o bir bisiklet değil bence zaten.
O bizim marka için geçerli değil. O bir bisiklet değil, bisikletin dışında bir şey.
Motor.
Evet, elektrikli motor diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, buradaki elektrikli bisikletin amacı şu, yani Specialized'ın özellikle kullanımı daha rahatlatmak, e, size destek sağlamak amaçlı.
Hı hı.
Pedala tork uyguladığınızda motor devreye giriyor. Pedalı bıraktığınız zaman motor devreden çıkıyor. Dolayısıyla siz bisiklet çevirmeye ve spor yapmaya devam ediyorsunuz. Normal bir bisiklette ormanda iki saat bineceğinize böyle bir bisiklette üç buçuk dört saat biniyorsunuz. Çünkü motorun size destek.
Yani hiç bilmeyen bir adama göre biraz anlatır mısın? Yani nasıl bir destek bu? Düğmesi mi var? Düğmeye mi basıyorum? E, pedal çevirdiğimde mi hızlanıyor? Nasıl yapıyor bu desteği peki?
Sadece bisiklete binmeden önce e, üniteyi açıyorsunuz, motoru devreye sokuyorsunuz.
Normal bir bisiklet kullanıyor gibi vitesinizi bacak kuvvetinize göre e, değiştiriyorsunuz. Sadece motor devredeyken seçtiğiniz üç moda göre değişiyor.
Hı hı.
Pedala tork uyguladığınızda sanki sırtınızdan, arkanızdan birisi sizi itip güç veriyormuş gibi bir hissiyat oluyor. Siz ne oluyor? Çabuk hızlandığınız için vitesi bir serte geçiriyorsunuz.
Hı.
Biraz daha hızlanıyorsunuz. Tork devreye girip sizi desteklediği için vitesi daha sertte kullanmaya başlıyorsunuz.
Yani böyle elden gaz vermiyorsun yani.
Gaz vermiyorsunuz. Aynı bisiklet vitesini kullanır gibi kullanıyorsunuz.
Hmm. Normal bastığında vites arttırıyor yani aslında bir şekilde.
Evet, normalde dağ bisikleti gibi vites mekanizması normal işleyişine devam ediyor. Sizin motora verdiğiniz güce göre de motor sessiz bir şekilde devreye girip sizi hızlandırıyor ya da torkunuzu arttırıyor.
Peki abi bu aslında iri bir bisiklet. Kaç kilogram bu?
Bu yirmi üç kilo bir bisiklet. yirmi üç yirmi dört.
Uuu.
Tabii çift amortisörlü.
Peki,
E, bir motor var, bataryası var.
peki bu valla şeyde kalırsak şarjı bitti diyelim. Ne kadar gider bu peki?
Şarjı bittikten sonra da siz normal vitesleriyle kullanabiliyorsunuz zaten.
Ha, bayağı ağır oluyor yani. yirmi üç kilo.
yirmi üç kilo ama arkadan devamlı motorun devreye girdiğinizde siz o ağırlığı hissetmiyorsunuz. O ağırlığı ancak sırtınıza alıp bir yere tırmanırsanız yaşarsınız.
Peki şarjı bitti. Ondan bahsediyorum ben. Ne yapacağız?
Şarjı bittikten sonra normal bisiklet gibi kullanıyorsunuz.
Peki ben pedalı çevirmeye devam ettim, şarj ediyor mu?
Yok, etmiyor.
Ha.
Şimdi şöyle, eski ilk tasarımlarda siz motoru e, pedal çevirdiğinizde şarj edilebilen vardı. Ama o ayrıyeten bir donanım veya külfet sağladığı için şimdi Specialized'ın Ar-Ge'sinde şu. Eskiden motoru pedalı devreden bıraktığınız zaman aküden yemeye devam ediyordu. Ama şimdi iki pedal çeviriyorsun, bir pedal bıraktığınız zaman motor devreden, batarya devreden çıktığı için sizin kilometre ve bataryanın uzun ömürlüğü artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla artık öyle bir sisteme gerek yok.
Hmm.
Çünkü pil sistemleri ve motoru bayağı bir geliştirdikleri için eskisine göre yüzde on beş daha hafif bir motora sahip.
Hı hı.
Dikkat et. Bu, şurayı açıyoruz.
Ha.
Bu basma ona.
Çalıştı mı şimdi?
Ona şöyle mesela arazide bir yere geldiniz, bisikletten indiniz, bisikleti götürmek istiyorsunuz. Şurada assist walk diye bir modu var. Şuraya bastığınızda şuraya motor direkt çalışıyor. Yani siz bisikleti itmiyorsunuz.
Ha. O kendi kendine götürüyor yani.
Ped, evet, buradaki düğmeye bastığınız süre içerisinde motor ufak devreye giriyor. Siz yokuş yukarı bisikletinizi itmiyorsunuz. Bisiklet kendi çıkıyor. Şu.
Anladım. Orası bayağı böyle hareketli bir yer. Bu ne abi?
Bu da burada bak üç tane mod var.
Hı hı.
Bas bir kere. Turbo modu, Trail modu, Eco modu. üç tane mod var.
Abi bu ne? Bak.
Tabii ağırlığınız üzerindeyken daha rahat çıkartıyorsun.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Kablolu sistemi yok. Elektronik tamamen.
Şey gibi <laughs> uçak uçaktan uçak düş <laughs> kaçın bas.
Fırlatma düğmesi.
Fırlatma düğmesi gibi. Ama bunun çok güzel bir işlevi var değil mi abi? Yani nedir bu peki?
Kesinlikle. Şimdi normalde yokuş çıkarken bacak boyunuza ayarlanmış bir sele borusundan teknik bir yerden aşağı inerken ne yapıyorsunuz?
Aha.
Öne doğru düşmeyeyim diye kendinizi geriye vermek zorundasınız. Selenin arkasına geçmek zorundasınız ama dolayısıyla gidondaki kolunuz böyle uzuyor.
Evet.
Bunu da teknik bir yere indiğiniz zaman ağırlığınız üzerinizdeyken basıyorsunuz. Bu otomatik aşağı iniyor. Siz poponuzu geriye doğru götürmeden sele aşağıda olduğu için rahat bir teknik iniş yapıyorsunuz. Sonra tekrar çıkışa başladınız. Pedal çevirmeniz gerekiyor. Poponun üzerinizdeyken düğmeye basıyorsunuz. Eski bacak boyu ayarınıza otomatik geri geliyor.
Ee, tabii bu sistem bu elektrikli bisikletlere özel bir sistem değil. Bu selenin özelliği değil mi?
Bu selenin özelliği
Yani aslında bu seleyi alıp başka bir bisiklete de kompak edebilirim yani.
aynen. Sadece bu bisikletteki ekstra bir özellik. Diğer modellerde hep kablolu bir sistem vardır.
Hı hı.
Burada e, tamamen elektronik bir sistem var. Hiç kablo düzeni yok içinde.
Hı hı.
Düğmeye bastığınız zaman otomatik devreye giriyor. Wireless gibi.
Hmm, anladım. Ee, yani bu aletin içerisinde hiçbir kablo yok mu şu anda?
Sadece hidrolik fren kabloları geçiyor.
Onlar da fren mekanizması için.
Bir de buradaki butondan e, motor mekanizmasına şu üniteye bir kablo gidiyor. İnce bir elektrik kablosu.
Yani her şeyi hafiflettirmek için.
Hafiflettirmek için ve zaten elektronik olduğu için de çoğu ağırlığı e, hafifletmek için.
Peki benim arkadaşımda da aynı bisiklet var.
Gerek yok yani.
Ne yapacağız? Yan yana geldik. Ben ona gıcıklık olsun diye vitesini arttırsam ne olacak kendimden?
Yok, olmuyor.
Neden olmuyor abi? Ne demek olmaz yani?
İşte
Aynı bisiklet değil mi bunlar? Birbirlerinin kodları mı var?
kodlamaları farklı tabii ki.
Ha, anladım.
Kodlamaları farklı.
Yani arkadaşlar ben daha önce hiç elektrikli bisiklet kullanmadım. Bir de siz bana ne soruyorsunuz onu soruyorum. Bir, yani böyle affedersiniz <laughs> biraz şey gibi bakıyorum ama hakikaten daha önce hiç elektrikli bisiklet deneyimim olmadı. Bu konuda ciddiyim. Yani e, peki bundaki vites sistemi gördüğüm kadarıyla abi bu çark nedir? Öndeki ufacık arkadaki dev gibi nasıl bir sistemi var bunun?
Evet. Şimdi bu eskiden arkada yedi, sekiz, dokuz, ondu. Şimdi arkadaki dişli sayısı tam on, on iki bunda.
Hı hı.
Arkada da dolayısıyla önde bir vites değiştirmenize gerek kalmadan tüm gereksinimlerinizi arkadaki rublenin büyüklüğünden dolayı karşılıyorsunuz.
Kaç oluyor bu? Kaç ruble?
O elli iki diş en büyüğü.
Uuu, yani yol bisikletlerindeki orta dişten daha büyük.
Dişliği evet. Çok daha fazla dik yerleri arazide çıkabilmek için tabii ki.
Harikaymış ya. Çok güzel. Çok güzel. Peki bu e, bisiklet şu anda karbon mu?
Full karbon.
Full karbon. Ha, o yüzden yirmi üç kilogram. Gayet iyi. E peki abi kaç para?
Yani e, her şeyin kalite oranı değiştiği gibi bu da e, fiyatlı ama teknoloji donanımları çok yüksek olduğu için.
Hı hı.
İki sene üst üste dünya şampiyonu bu arada e-bike'da.
E-bike diye bir yarış mı var şu an?
Evet, iki senedir yani iki bin on dokuzda başladı dünyanın ilk e-bike dünya şampiyonası. Bu bisiklet e, iki bin on dokuz modeli dünya şampiyonu oldu. Bu da iki bin yirmi bir. Bu da iki bin yirmide dünya şampiyonu oldu.
Hmm.
on yedi bin beş yüz dolar.
Harikaymış.
<laughs> Öze gelirsek.
Öze gelirsek şimdi bizim karavan aslında en büyük sorular şöyle. Bak şimdi abi sana soru söylüyorum. Şimdi karavanı paylaşıyoruz. Diyor ki hocam bu karavanı kaça yaptın? on yedi bin beş yüz dolar kaç para yapıyor abi T L olarak? Ee, arkadaşlar bizim karavanın bir videosu var. Bu video e, karavanın maliyeti. Ben karavanı bir buçuk, bir sene önce falan yaptım. Yaklaşık biliyorsunuz artık yüz elli bin civarına mal oldu. Bro oraya park etmeye çalışırken arabayı sıkıştıramadım. Bu dev, o, bunu alsam arkasında atarım yani. on yedi bin euro. Büyük para ama.
on yedi bin beş yüz dolar.
Ha dolar.
Dolar.
Ha iyi. <laughs> Sanki arada çok fark varmış ki on yedi bin beş yüz dolar diyor böyle böyle yapıyor bir de.
Euro demeyelim. <laughs>
<laughs> Tamam abi, Avrupa Birliği değil sonuçta Amerikan malından bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Bir de ben bir şey dikkat ettim. Bunun biraz gidonu geniş. Neden?
Evet. Eskiden tekerlek boyutları ufak olduğu için daha dar bir gidon tercih ediyorduk. Şimdi tekerlek boyutları da genişlediği için
Şeyden bahsediyorsun, etinden bahsediyorsun yoksa kaç jant bu?
yok. Jantın büyüklüğü. Eskiden yirmi altı vardı. Bu yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Şu anda piyasada her zaman yirmi dokuz var herhalde çoğunlukla.
yirmi dokuz büyük ihtimal tercih ediliyor. yirmi yedi buçuk yapan markalar da var. Ee, ama sadece Specialized yirmi dokuzu yapıyor elektrikli bisiklette.
Hı hı.
Gidonun geniş olması da siz teknik bir sürüş yaparken, ormanda sürüş yaparken motocross'tan da bilirsin.
Hı hı.
Ne kadar gidon geniş ise kontörün o kadar daha kuvvetli oluyor.
Evet yani çok sert hamleler, evet hamleler yapabiliyorsun.
Daha az sarsılıyorsun.
Abi peki amortisör sistemi yani ön sistemde böyle bir ayar mekanizması falan var mıdır bu?
Var.
Sonuçta ağır bir mekanizma.
Tabii. Bu tamamen gene sürüş, sürücünün teknik becerilerine ve yapmak istediği e, sürüş tarzına göre. Burada e, geri tepmesini ayarlıyorsunuz üst taraftan. E, travel'ı yani çalışma mesafesi yüz elli ile yüz altmış milimetre arasında değişiyor. E, hidrolik yağ sistemli otuz iki milimlik e, otuz altı boruları var. otuz altı milim boruları. Sol taraftan kilonuza göre hava basıyorsunuz diğer tüpte, tüpe. Bu tamamen motosiklet gibi konforlu bir sürüş sağlıyor. Amortisörün içeri girdikten sonra hızlı mı yavaş mı geri tepmesini ayarlamak için de alttaki butonları kullanıyoruz. Yani bu da sizin sürüş kabiliyetinize ve stilinize göre değişiyor. Tamamen üst düzey bir motocross'taki bütün ayarlar bu bisiklette de mevcut. İstersen oradan ayır, ondan sonra bak.
Hı. Bro bu nasıl çalışıyor ya? Buraya basınca çalışır mı şimdi bu?
İlk başta motoru açıyoruz, bu modunu.
Ay. Evet.
Ben tutayım istersen. Sen pedala e, destek vermen gerek.
Pedala dokunmam gerekiyor.
Evet.
Sert bas.
Şu anda mı? Lan. <laughs> Çok keyifli ya. Bir anda elinizden yükü alıyor ama. Bro, bir şey diyeceğim ya.
Buyur.
Bir tur versene bineyim.
Hayır. <laughs>
<laughs> Genel şey, çok güzel bir bisiklet giriyorsunuz. Abi bir tur versene bineyim.
Tester başka bir bisikletimiz var. <laughs> Bunu sahibi bilecek.
Bu Ha, evet arkadaşlar, yani testing için başka bir bisiklet bulunuyormuş mekanda. Gelip arada bir test edin ama üstüne para vermeniz lazım.
Yani bu hissiyatı hissetmeden bunun nasıl bir makine olduğunu anlamayacaksın.
<laughs>
Şimdi ben sana bu bisikleti veriyorum. Mümkün olduğu kadar sakin kullanıyorsun. Çünkü patronun bisikleti haberi yok aramızda.
Aha. Evet arkadaşlar, şimdi elektrikli bisikleti deniyorum. Elektrikli bisikleti denerken de çok heyecanlanıyorum şu anda. Gayet güzel gidiyor. Süper bir... <laughs> Lan yokuş çıkmak da falan acayip kolay ha. Tamamen size çok fazla destek oluyor ve inanılmaz bir rahatlık oluyor. Şu anda e, bisikletle yokuş tırmanıyorum arkadaşlar. Bayağı ciddi bir yokuş tırmanıyorum diyebilirim. Şöyle göstereyim. Pedal çeviriyorsun ama pedal çevirirken bütün kontroller senin elinde. <laughs> Çok keyifli ama acayip eğleniyorum şu anda. Bu bisikleti niye daha önce öğretmemişler abi? Şu anda siz farkında değilsiniz ama ben yokuş tırmanıyorum. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ve şu anda bir elimde gimbal tutuyorum. Bir elimde yokuş tırmanıyorum. Sizce yokuş tırmanıyormuş gibi gözüküyor muyum? Hayır. Şöyle göstereyim. <laughs> Arkadaşlar müthiş bir deneyim. Hiç yorulmadım. <laughs> Hiç yorulmadım. Gittim şurada iki tane yokuş buldum. Hepsini çıktım, indim. Kafama kask bile takmadım. Tek elimde kullandım. Sakın kasksız kullanmayın. <laughs> Çok güzel, çok güzel bir deneyimdi. Çok teşekkür ederim. Aktif Pedal'a harikaydı. Abi denedim makineyi, <laughs> inanılmaz ya. Hakikaten sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bu kendi kendi çeviriyorsun, kendi kendine gidiyor.
Sadece normal bisiklet sürüşü gibi bir sürüş yapıyorsun. Fakat sırtından da birkaç kişi itiyor gibi hızlanıyorsun.
Vallahi bu keşke yarışlarda olsaydı. Ben ben kendi yarışımı buldum abi. E-bike. Ben bundan sonra e-bike'çi olacağım.
Evet, dünyada var. Türkiye'de de başlayacak.
Ama şey, motoru satsam anca bir bir yarısını alabilirim.
Ya sen buna bin, büyük ihtimal motoru satarsın.
<laughs>